Sadece 2022 yılı için dünyadaki ev fiyatlarının artışına bakarsak Türkiye'de enflasyon hariç, birazdan enflasyon dahil de göreceksiniz, %50. Yunanistan'da ise sadece %4'e yakın bir rakam. İsrail'de %10 ev fiyatları artmış. Eğer Avrupa'ya bakacak olursak en yüksek artış İzlanda'da, o da %10 civarında. Avrupa'nın geri kalanında %3 ile 5 arasında değişiyor. Ama eğer Amerika kıtasına gidersek göreceksiniz ki ev fiyatları artmamış. Kanada'da %10 düşmüş, Brezilya'da ve Peru'da da %6 oranında düşmüş. Uzak Doğu'da Çin'de %6 düşmüş. Rusya savaşta %10 artmış. Avustralya'da, Yeni Zelanda'da, Hindistan'da ev fiyatları düşmüş. Ama işin içerisine enflasyonu katarsak Türkiye'de 2022 yılında %168 artmış. Dünyada bizden daha yüksek enflasyonla ev fiyatlarının uçtuğu bir yer yok. Avrupa'nın fiyat ortalamasını görüyorsunuz, %15-20 arası. Eğer Amerika'ya bakarsanız halen ev fiyatları %10'un altında. Rusya savaşta, Rusya'da %20, Çin'de, Avustralya'da düşüyor yine. İşte enflasyon Türkiye'de bu seviyede.